Merhabalar, ben spiritüel koç Figen Sırma Coşkun. Frekansını yükselt. Altın frekansını kendine çek. Matrix kodlarla çok kolay. bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı.
bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı, bir, üç, sıfır, iki, sıfır, dört, üç, dört, bir, iki, bir, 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 üç, bir, üç, bir, dört, altı, dokuz, sıfır, sekiz, dokuz, sekiz, iki, beş, üç, dört, dört, yedi, yedi, üç, üç, sıfır, üç, sıfır, altı.